Arkadaşlar, Köylü Kemal, Çiftçi Kemal, Köylünün dostu Kemal'den tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar şöyle bir gündeme bakalım. Bu arada dört bin üç yüz gold'um var, çok iyi. Şans bugün yanımızda mı? Zorlaştıracaklar, tamam. Hava kesin yarın güzel olur. Polenler uçacakmış. Okey. Şimdi bugün sanırsam bir tane şenlik vardı. Bir bakayım, mesaj gelmiş. Kemal dede nasılsın tatlım? Gittiğinden beri seni çok özledim. Umarım çiftlik hayatındaki aradığını bulmuşsundur. Sevgilerle annen. Ay canım annem benim be. En sevdiğim kurabiyelerden gönderdim. Ver annem. İşte anam benim anam. Oh, doksan enerji kırk sağlık. Bu madende gider bak. Madende annemin kurabiyesini bir güzelce yerim. Tayyip'in suyunu vereyim şöyle. Veremedim. Şimdi bir dakika. Notlar neredeydi abi? Bu etkinlik kaçtaydı? Kaçtaydı unuttum yani. Bakabilme şansım var mı şuradan? Çok güzel. Bakabilme şansım da yok. Zanaat odası. Ödül köprü onarımı. Bahar bitkilerin yanı. Allah Allah. Bu ne lan böyle? Şunu koy abi. Koyamıyorum. Egzotik bitkiler. Oha, neler neler var. Neyse. Bir dakika. Şu ben karnabaharları ekeyim abi. Ee, Reyhan benim izleyicim. Şu karnabaharları ekledi. Şunları ekeyim ben. Onlar bana çok para getirecekmiş. Şöyle dört. Güzel. Şimdi bir de sulayayım ben bunu. Başka bir şey var mı burada? Şu balıkları sat o zaman ya. Ya da kalsın dur. Ee, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Balık tutacağım da. Şu mızrağım kalsın benim. Şunu koy, şunu koy. Şunu da koy. Şu da kalsın ya da ya. Şimdi. Bakalım toplayıcılıkta bir şeyler var mı burada? Çok güzel pırasam var burada benim. Ee, Furkan şey demişti, halk evine git abi demişti. Dur bakayım, halk evine bir gideyim. Halk evinde ne var? Bugünkü şölen için hazırlanıyor. Daha sonra tekrar gel. Ha, şölen burada. Tamam. Tamam abi. Tamam baba. O zaman balık tutalım ya.
Tayyip. Suyunu koyduk değil mi lan senin? Tamam. O zaman şu aşağıdan gidebiliyor muyum? Aşağıdan gidiyorsam balık tutayım ya. Acaba şuradan balık tutabilir miyim? İnşallah çöp gelmez ya. Yumurta şöleni başladı. Kasaba meydana git. Tamam. Gidiyorum. Yumurta şöleni. Vay arkadaş vay. Bakayım nasıl bir şey. Birbirimize yumurta falan mı atacağız böyle? Direkt on ikiden vururum adamın yüzüne. on numarayımdır. Geldim. Aha tezgah. Vay herkes burada. Flamingo. Baharda ekilir, sekiz günde yetişir. Peluş tavşan, mevsimsel bitki, renkli resimler. Paramı şu anlık bunları harcamayacağım ya. Çok zengin oldum mu alacağım. Abi. Kimse benimle konuşmaz. Buraya acılı ve baharatlı yumurtalar için geldim. Kim o? Beyler. Yabancı mabancı robot, uzaylı insan ayırmayın. Herkes eşit. Tamam. Ne demek konuşmazlar ya? Aha. <laughs> Kemal dede. Kemal dede şöyle bir fotoğraf çekeyim ben bir dakika. Tamamdır. Fotoğrafımı da çektiğime göre tamam. Lee. Bu meyve hoşafı sıra, de, sıra dışı derecede lezzetli. Ben niye konuşamıyorum ya? Çok hızlı konuşuyorum, farkındayım. Sen kazıkçı dört yüz golda bira satıyorsun ya. Abi sende biraz John Wick tipi var ha. Zenci olmasan yumurta ne kadar garip bir yiyecek. Niye? Tavuğun kıçından çıkıyor işte. Allah'ın nimeti. Bahar mevsimi yılın en yoğun zamanlarından, bu yüzden arkadaşlarınızla biraz takılmak iyi geliyor. Aynen öyle. Bizim Merlin ayağım ağrı içinde bile olsa tek bir kasaba şöleni kaçırmam. Bak işte ilkelerine bağlı bir adam. Kültürel. Şu e, bizim zencinin kızı Maru. Şölenleri hep iple çekiyorum. Vadideki toplumu bu şölenler ortaya çıkarıyor. <laughs> Çocuklar bu şöleni haftalardır bekliyor. Yaşlı Asi George amcamla Evelyn teyzem. Bu şölen kendim bildiğim bileli gelenek olarak düzenlenir. Gelenekler bizi geçmişe ve geleceğe bağlıyor. Rahatlatıcılar. Aynen öyle. Herkes ne kadar bu kadar mutlu. Ya sen ne kadar iğrenç bir adamsın ya. Ya sen nasıl bir adamsın ya? George, bak sana kafa atarım buradan ha.
Millet mutlu. Mutluluğundan laf ediyor ya. Türkiye'den mi geldin oğlum sen? Eskiden çürümüş yumurta atışları yapardık. Başkanlara Sise bir seferinde noktayı koydu gitti. Şimdi. Burada bir şey yok gibi yani. Başka kimle konuşmadım ya? Başkanla bir konuşayım. Sence herkes yumurta hazır mıdır? Evet, başlayalım. Başlayalım. Ne olacak? Sıra geldi bugünkü şölenin asıl olayına. Yıllık bahar yumurtası avı zamanı geldi. Sakin olun çocuklar. Sakin olun çocuklar. Barış Manço geldi aklıma ya. Tüm yumurtaları bulup özel ödülümüzü eve götürebilmeniz için o harcadığınız enerjilere ihtiyacınız olacak. Pekala, herkes hazır mı? Av başlasın o zaman. Ee? Vay canına, tüm şu yumurtalara baksana. Siz de bu kadar çok üreseniz herhalde Mücevher Denizi'nin bu tarafındaki en çok nüfusa sahip kasaba bizimki olurdu. <laughs> Çok komiksin. Şimdi de bu yılki yumurta avını kazananı. Ben kazandım. Kemal dede. Alkışlayın. İşte ben halkın adamıyım, enerjiyim. İşte ödülün tadını çıkar. Hasır şapka kazandım. İşte bu ya. Bu yılki yumurta şöleni bu kadardı. Geldiğiniz için teşekkür ederim millet. Aha, gece olmuş lan. Hasır şapkam nerede benim? Giyebiliyor muyum lan? Vallahi gideyim ha. Ey Kemal dedem benim be. Karizmasın be sen. Dur bakayım, satılacak bir şey var mı? Yok herhalde ya. Hadi yatalım o zaman.
Günaydın. Vay vay vay, şu şapkaya bak ya. Soslar kraliçesi. Lahana salatası. Gözünüz önünde yumuşak lahana yığınları mı geliyor? Yalnız değilsiniz fakat harika bir lahana salatası bundan daha çok fazlası olabilir. Bu tarif için elinizde taze lahana olmalı. Biraz sirke ve mayonez ekleyin. Ah mis gibi. Lahana salatası yapmayı öğrendim. Güzel. Bakalım ruhlar nasıl? Ruhlar yine bugün mutsuz. Hava durumu yarın nasıl hava? Hava tüm gün boyunca güneşli ve açık olacak. Tamam. Şunları ben tekrar bir sulayayım. Aa, yanlışlıkla sattım lan. Şimdi bir dakika, sulama kabımı almadım. Hop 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 hop. Q R Edits bana e, acı biber al dedi. Gidip biraz acı biber alalım. Ekeriz şuraya. Ama saatte altı buçuk yani ya. Aha. Solucan. Dur. Çapayı da alayım ben ya. Solucanlarda hep şey çıkıyor ha. Kitap çıkıyor. Ne alakaysa ben, ben de onu çözemedim. Bak şimdi. Kitap çıktı bak, gördün mü? Oh, toplayıcılık ver. Fulya. Pırasa. Alırım bir dal. Arkadaşlar İstanbul bugün otuz beş derece yanıyoruz. Çok sıcak ya. Sizin oralarda hava nasıldır kim bilir var ya. Adana'dan izleyen varsa yani. Şimdiden geçmiş olsun, kim bilir var ya. Yanıyordur orası, yanıyor. Bir halk evine gidelim ya. Halk evinde ne var şimdi? Neredeydi bu halk evi? Aşağıda mıydı ya? Burası mı? Ha, halk evi. Pelikan kasabası. Bir şey yok gibi. Ha, şurada bir tane parşömen vardı, bir dakika. Lan! Aha, zanaat odası. Buraya mı? Aha. Ha, bunları vereceğim ben. Ödül verecek. Ödül köprü onarımı. Tamam. Bu neymiş? Egzotik meyveler, bitkiler yığını. Hindistan cevizi, kaktüs meyvesi, mağara avucu, kırmızı mantar, mor mantar, akçaağaç pekmezi, meşe reçinesi, çam katranı, kuzu mantarı. Vay arkadaş. Aa, bu, bunu yaparım. Keresteyi nerede yapacağım bilmiyorum. Kış, kış bitkileri. Oha. Yaz bitkileri. Itıraş, ıtır şahi. <laughs> Üzüm. Baharat meyvesi. Egzotik bilgiler.
Şunları ben toplamam lazım ya. Bunlar var. Bunu tamamlarım ben. Bahar daha bitmedi zaten. Başka var mı? Başka yok gibi. Okey. Şuralara falan bakalım. Belki bir şeyler çıkar. Merhaba. Biraz korkutucu ama ruhlar muhlar hani Junimo'lar iyi, iyi ruh. Öyle dedi bizim büyücü. Tamam. O zaman let's go. Biraz maden yapalım ya. Aa dur, olta alacaktım ben. Doğru. Bizim balıkçıdan ben bir olta alayım. Hem de şu dokuz olsun da şundan biraz biber alayım ben. Acı biber. E git al, Allah Allah ya. Jojo Cola bulmaya çalışmış. Market orada. Ne kadar beleş olmuşlar ya. Şimdi acı biber nerede? Acı biber yok ki oğlum. Tamam neyse o zaman dur. Acı biberi farklı yerden mi alıyorum acaba? Neyse. Şimdi şu gidip şey... Sen ne yapıyorsun lan? Merhaba şey... Hava bugün çok ilginç. Sence de öyle değil mi? Yani... Bilmiyorum, hava güzel, polenli. Alerjisi olmayan için iyi yani. Var mıdır burada bir solucan? Worm? Yok. Ben bir Emin'in yanına gideyim ya. Selamünaleyküm. Şu... Ver şunu bana. Bu biraz daha iyi bak. Artık buna ihtiyacım kalmadı. Ben bunu sana satayım, satabiliyor muyum? Yok, satamıyorum. Şimdi yem, oraya yem takabiliyorum değil mi? Al bakayım şöyle bir on beş tane. Bak sattım ya. Allah Allah. Ee takılmıyor oğlum. Aa taktım. on beş tane. Tamam. Şimdi tutalım bakalım. Nasıl yapacağız? Daha hızlı geliyormuş balıklar. Vallahi geldi lan. Hop. Ringa balığı. Şuradan biraz balık spamlayalım ya. Para mara neyim gelir.
Haydi Kemal dede. Aha Jojo Cola. Görevi tamamladık. <laughs> Oradaki görev ne bari bedavadan şey alayım ya. Bedavadan yetmiş beş gold alayım yani. Kim istemişti onu? Lewis çiçeklerle bahçelerle ilgileniyor. Evelyn. Bu bizim teyzemiz değil mi ya? Şuradaki oturan. Asi George. Ah teyzem. Aa bu istediğim çocuk olanı mı? Gerçekten bir şekerim. Söz verdiğim gibi ödemeni buyur. Sağ ol teyzem. yetmiş beş goldumu alırım. Bu şapka beni bozdu ya. Saçım hava almıyor. Ah şöyle serin serin essin ya. Nerede balık tutsam ya? Biraz yukarılarda tutayım abi. Hem bana lale soğanı lazım değil mi? Ben o şeyi tamamlamak istiyorum. Dur bakayım şu biraz e, sol tarafı gezeyim. Bir tane e, ne bileyim farklı bitki bulursak orayı tamamlarım bahar şeyini. Bu kızı kim üzdü oğlum? Kız biraz bitkin böyle hani şey. Aha. Ev kötü kokuyor. Neden kilitli ki? Lağımı keşfe çıkmak istiyorum. Sanırım anahtar Gunther'da. Aha. Gunther? Profesör Gunther mı? Müzeyi yöneten adam mı? Neden anahtarın onda olduğunu düşünüyorsun? Bir keresinde cebinden büyük bir pasta eski anahtarın düştüğünü görmüştüm. Bunun gibi tüyler ürpertici bir lağım kapısı anahtarı profesördeki gibi büyük pasta ve eski olmak zorunda. Burada canavar var. Ben biliyordum. Canavar... Evet bunun sesi. Bu canavarın sesi. Bu. Burada canavar var. Şurada hareket eden bir şey var. Ne var lan orada? Cin mi acaba? Selam. Aha. Kaç oğlum kaç kaç. Dedem kaç çabuk. Aha buldum. Bir tanesi daha tamamlandı. Şimdi bana lale soğanı lazım. Köpük müydü lan o? Ha yok. Baloncuk.
Ulan keşke harcamasaydım. Bilsem harcamazdım ya. Yok mu bir lale soğanı? Lütfen. Da burada şey yapıyor. Aha. Sen yine buradasın. Büyük keçi sütü. Yaz pulu mu? Süslü yapay yem. Ana. İri ağızlı levrek. Bak bak kazıkçıya bak. Bir bak Bingol'da şey satıyor ya. Ender tohum. Güzde ekilir, büyümesi bütün mevsim sürer. Oha. Alsam şundan bir tane ya. Al ya şundan bir tane. Merak ettim neymiş. Bu kesin iyi bir şeydir ha. Bize para getirir. Güzde. Güzde de herhalde sonbahar. Ya da yaz mı? Yok lan. Sonbahar ya. Güz yani. Abi bir tane lale soğanı çıkmadı ya. Ben, ben şöyle biraz mekanı gezeceğim abi. Lale soğanı bulmam lazım benim. Kaldı bin beş yüz yirmi sekiz gold'um, şunu almamışım ben. Şunu alayım. Şuranın solunda bir şey var mı acaba ya? Dur bakalım. Aa, yol var. Yo. Bunu kıramıyorum tabii. Buna kesin e, geliştirme lazım değil mi? Kırmızı büyük taşları, odunları, çimleri falan. Şu lale soğanlı bir bulsak var ya, o köprü yapacağım ya. O köprüde kesin bir şeyler var. Ama hangi köprü? Alttaki köprü mü, üstteki köprü mü? Onu bilmiyorum. Oğlum buraya her gün yeni bir şeyler mi çıkıyor ya? Şimdi. Burası bizim mekan zaten. Tayyip bir dur ya. Senin suyunu içmişsin, verir sonra. Burada lale soğanı çıkabilir mi? Ne diyorsunuz? Hadi bir lale soğanı. O köprüyü onarayım ben. Çıkmadın. Allah sana bir tane şey vereyim, al. Hediye mükemmel. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ne demek? Şuradan geçebiliyor muyum? Yok. Geçemiyorum. Abim şuralarda bir lale soğanı falan gördün mü?
Yok vallahi. Lale soğanı bulamadık lan, iyi mi? Şurada falan. Köprü dediği bu lan değil mi? Aynen aynen, köprü dediği kesin bence bu. Diğerini bize üç yüz odunla yap, yap, yapabiliyorduk zaten. Öyle diyordu. Hatta ben şey demiştim. Bunu da biz mi yapacağız ulan dedim hani. Koskocaman köyde adam yok, marangoz mu yok? Marangozumuz var. Köprüyü ben yapıyorum ya. Neyse o zaman biraz madende vakit, vakit geçirelim. Hatta beş. Ben şeyimi almadım ki. Kazmamı nereye ben şey yapıyorum. Madencilik yapıyorum. Balığa. Go to the balık. Şuralarda falan. Şu tip kenarlarda. Şu odun kısmında falan şurada iyi balık olurdur. Oltada. Hop kefal. Ne yosun geldi ya. Şu ağaç götünün şuralarda falan. Belki iyi balık çıkar. Oltada. Yine kutu falan çıkarsa süper olur ya. Hop iri az levrek. Rekor kırdın. Güzel. Ne vereyim abime? Bu da levrek mi acaba? Aha. Yayın balığı altmış altmış dokuz C M. Oha. Aa dur, baloncuk. Hani oğlum? Baloncuktan çöp çıktı lan. İyi balık bekliyorum burada. Güzel. O yayın balığı biraz pahalıdır gibi mi geliyor? Lan. Güzel. Dur bir dakika. Heh. Ulan sırtımı kaşıyordum ya. Baloncuk gitti galiba. Çöp çıktı abi. Gene çöp çıktı.
Güzel.